Arkadaşlar, bugün sizlerle Arda ve Alicem'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Ali Cem var.
Alo, ben Alicem, ikinci kurucu dermiş gibi.
Arkadaşlar, bu Ali Cem'i ben size tanıtayım.
Arkadaşlar <laughs> Arda
Zaten kanalın adında geçiyor Ali Cem.
arkadaşım olur kendisi.
Arda ve Ali Cem.
Nazar etmeyin var.
Gelsene kanka. Arda ve Ali Cem.
Kanka ben evin yanına yaptığı şeyi çok merak <laughs> ettim. Neden böyle bir şey?
Gelsene kanka. Arkadaşlar Arda ve...
Çatıdan gizliyor.
Hayır sakın kanka, sakın. Arda ve Alicem Gaming yok. Arda ve Alicem Oyunda'nın
A A A G A A G.
aynen A G A A G. Arkadaşlar bunun Alicem de yarı kurucu. Yani nasıl diyeyim, ben kurucuysam o da kurucu yani.
Kanal sahibi ama işim var. Arda bir arkacılık yap diyeceğim de bana vurdun ya.
Çık kanka.
Oo.
XP'lerimi de alırım. Şu domuzu öldürür müsün kanka?
Kanka domuzlardan önce bizim bir koyun. Koyundan önce de bir
Kardeşim sen koyun bul, ben de bir maden alayım yani.
kanka hiç koyun madeni bırak, ikimiz de biraz oduna girişelim.
Yok kardeşim, ben şuradan bir koyun gördüm. Yaşasın Koyunlar Derneği.
Bir tane koyunla hiç kimse uyuyamaz.
Olsun kardeşim. Bunu bulamayanlar da var yani.
Arda kanka Clash of Kings yüklersen güzel şeyler olabilir kanka.
Arkadaşlar aynen Clash of Kings'le oynarız.
Bomb Beach, Clash of Clans.
Ama arkadaşlar şey olur. Ben oynarım, Ali oynayamaz veyahut da Ali oynar, ben oynayamam.
Ben de oynarım. Ben oynarsam ben video çekemediğim için Arda yanında durur. Ya beraber de oynayabiliriz ya arkadaşlar.
Aynen yani yan yanayız zaten ya.
Mesela Arda'nın oynadığı oyunu ben yükleyip beraber de oynayabiliriz.
Aynen. Hadi. Kanka şurada Ender Baba var, gel keselim falan. Şimdi arkadaşlar biz buradan bir... Aslında arkadaşlar diyeceğim. Arkadaşlar değil. Ali.
Ne olur kanka? Kapıyı kapat.
Ben hemen...
Çıkmadan kapıyı kapat. Bunu bir öğretemedim.
Kardeşim ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Nereye?
Bak nere? Orası neresi?
Kanka ama yukarı çıkarken çok zorlanacağım.
Ankara. Yok.
Koyduğun taşları geri yukarı çıkacağım. Sonra madenin yerini unutacağım. Ben malımı bilirim.
Kanka bak ne buldum. Arkadaşlar demir bulduk. Evet.
Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağımızla ilgili sorular sorarsanız ilk işimiz bu evi bir yatak bulmak ve evi biraz daha genişletmek olacak.
Senin işin o kardeşim. Yani benim işim de maden bulmak.
Arkadaşlar Arda'm varıyor şey ya, nasıl diyeyim, değerli taşlar öyle diyeyim. Ama arkadaşlar Arda'da da bir şans var.
Aynen.
Acemi şansı mıdır nedir? Diamond buldu arkadaşlar. Çok garip. Ben hiç bulamamıştım.
Arkadaşlar bak bir hani ben ilk videoda demiştim ya, bir yerim var demiştim. İşte arkadaşlar orada diamond buldum. 5 tane diamond, 8 tane demir.
Arkadaşlar çektiğimiz videolarda game mode kullanmıyoruz.
Yok 8 tane altın. Aynen ben onu başta söyledim kardeşim.
Arkadaşlar hani Diamond'u bulmak zor olur falan derler. Mesela GTA 5'te Zentorno bulmak gibi bir iş bu.
<laughs> Yani GTA 5'te
GTA 5 videosu da çekebiliriz arkadaşlar.
yok çekemeyiz. Yani ben çekemem.
Hayır ya, sen tablette çekersin.
Ya olabilir, onu da bilmiyorum da. Aha kanka bak ne buldum.
Kanka ilk gecemizi sıcak bir ortamda.
Geçirmeyi istiyorum. Ya hayır geçeceğiz ya. O kesin. Çünkü ben ilk gecemi geçirdim.
Arda kanka şurada bir ender gözü var. Arkadaşlar
Arkadaşlar biz bir şey yapalım da kanka sonra sen onu hallederiz. Arkadaşlar ben bu arada var ya maden bulamazsam
ben Arda'yı döveceğim yine.
yok giriyorum arkadaşlar ya. Ben hiç acıma duygusu yok. Direkt yere gömülüyorum.
Derken Arda sen şu anda bir yukarıya bakar mısın kardeşim? Kaç kilometre çıkmış? Oo evet.
Bu arada arkadaşlar biz yan yanayız. Yani şu anda Ali yanımda.
Uzakta olamayız çünkü telefon oynadığımız için yan yana ve aynı internete bağlı olmamız gerek. Mantıken düşünecek olursak da bu anlamsız.
Aslında kardeşim onun da bir programı varmış ama App Store'da. Epic Gaming diyorlar.
Vallahi bizde Apple yok. <laughs>
Kanka bize Apple yok. Bize elma yok kanka, ne yapacağız?
Kanka pazarda satıyorlar ya.
Ya. Espri miydi?
Arda kanka.
Ali espri yaptım beyler, gülün. Kıs kıs. Kanka ya yukarıdan aşağı bana bir tane kazma atsana.
Bak Arda yağmur yağıyor.
Hı.
Sıcak esprilerimi soğuk günde yapmaya bayılıyorum.
<laughs> Espri miydi şimdi bu?
<laughs> Niye güldün o zaman?
Bilmiyorum, ben de öylesine güldüm. Aha.
Salaksın da o yüzden.
Arkadaşlar bu arada demiri iyi buldum. 10 tane demirim var şu anda. 10.
Ben dışarıda ne yapıyorsunuz derseniz arkadaşlar.
Şu anda ben ne yapıyorum?
Arda'nın geldiği yerlerin üzerini kapatmakla meşgul.
Sakın. Kanka. Yo.
Kanka sen <laughs> kapatayım mı lan?
Hayır sakın. Kanka vallahi küs. Aa, kanka ışık yok.
<laughs> Bekle açıyorum.
Ama arkadaşlar kızar şimdi. Ha açtı.
Arkadaşlar mı kızı? Aşağı odun düştü ya.
Olsun, onunla uğraş, sıkıntı değil çıkarken.
Kanka bu arada bir akşam oluyor yani ben evdeyim.
Hadi kanka ben de buradayım yani.
Kanka yani sen bunu açmışsın da.
Sen kanka ne yapabilirsen yap ya bir şeyler. Veyahut da atla aşağı sen.
Kanka evi büyüteyim mi?
Ya kardeşim ya aşağı doğru büyütebilirsin.
Tamam hemen büyütelim.
Arkadaşlar benim bir tane daha videom vardı. Hani kardeşim.
Mükemmeldi.
Hayır la. Ya güzeldi de yani şey.
<clears throat> Yani çok da hoştu.
Kanka hani senle hani bir oynamıştık. Orada yapmıştık ya bir ev. Aşağı doğru.
He, onun gibi mi?
Aynen kardeşim, onun gibi böyle büyütebilirsen büyüt.
Kardeşim bana onun için çok sayıda meşale gerekli.
Ne yapacaksın?
Ya bir 12 tane falan. Aşağıya bakar mısın kanka?
Arkadaşlar çıkıyoruz. <laughs>
Götümüncü. Arkadaşlar biz böyle bir maden bulduk biz Arda ile oynamıyorduk başka biriyle. Kuzenim olur kendisi. Nazaret Mimar. <laughs> İşte arkadaşlar madende yok yok yani tren raylarını geçerken kopartıp da geçtik.
Arkadaşlar tren raylarının orada şey var.
Dungeon bulduk arkadaşlar ya, çok garip dungeon ve yok ya biz madende bulduk.
Mahzen. Ben de buldum kanka onu. Ama çöllerde çıkıyor. Her yerde çıkıyor da bana çölde bana elmas çıktı. Bir yerde o kayıt da silindi sonra.
Arkadaşlar sizle biz çekebiliriz.
Şuna sinir oldum ya. GTA 5'te Steam şey yapmayı unuttuk ya Arda.
Nasıl? Ha, Zerton'la değil mi?
Abi inşallah yapmıştır. Hoş geldin kanka. Lan niye buraya koyuyorsun? Bana sen hayırdır?
<laughs> Vallahi kanka şu anda canımı...
Kanka bana meşale ver, benim de yok.
Bekle.
Yani bir 60 tane bana var.
<laughs>
Kanka meşale.
Arkadaşlar.
Kanka bir tane daha yap. Bir tane daha. Yapmadan ver.
Kardeşim. Şunları dur lan.
Mouse'la bana vuracak.
Al kardeşim, attım oraya.
İçeri attı arkadaşlar. Arda'nın Mallıkları adlı kitabımızda bunlar bulunuyor. Okumayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlarınızı kanalımızı duyursanız çok seviniriz sizden. Yani
Arda bana biraz item yapsan.
kanka demirleri ısıtalım. Hallederiz onu. Sıkıntı değil. Canın nasıl kardeşim?
Can durumu. Güneş sahilinden esen sıcaklık. <laughs> Arda bana biraz taş verirsen güzel şeyler olabilir.
Kardeşim 30 tane taşım var. Yeter mi acaba?
5 tane falan ver. Şakadan verebilirsin.
Ha, 5 tane yeter mi?
Yeter. 5 tane ver lan, 5. Şaka yaptım.
Olabilir. Al. Aşağı atıyorum bak. Hoppa.
Gelmedi lan. Ha geldi.
Chest'e de bazı eşyalarımızı koyabiliriz. Bak 3 tane, 2 tane sticks koydum.
Evet. Ben de şimdi sana onu diyecektim. Artık chest'e bazı eşyaları doldurmaya başlayalım.
Aynen kardeşim.
İşimize yarayacak.
Kardeşim sana pickaxe lazım olur mu?
Pickaxe şu anda bir lazım yok.
Oğlum aşağıları nasıl kazacaksın?
Bende var hepsi.
He oha.
Ben senden taş istedim.
<laughs>
Bende bak, bende kaç? Bir 64'lük bir de 12'lik odun var.
O zaman ben de yapıyorum kardeşim bunu. Şu ben madene ineceğim.
Kardeşim sen yapma bir şey. Ben ha.
İşte ben <laughs> işte kardeşim ben kömürleri falan her şeyi koydum.
Orada işler de.
Sticks'leri. Eğer şeyim biterse kardeşim neyse tamam. Ben sana bitmez. Kardeşim bende bir tane et var. İki tane, bir tane tavuk, bir tane domuz etini koydum.
Kanka bana bir tane et verirsen sevinirim. Çünkü yani can durumum biraz kötü.
Tavuk olur mu?
Ya yeter ki yemek olsun hiçbir şey.
Ya nimet kardeşim yani, onlar da nimet.
Onun kurucusunun ismi neydi lan?
Bilmiyorum. Aman aldırmam. Kardeşim ha dur bak ben de onları şey yapayım.
Neyini aldın ya?
<laughs> Kardeşim sende şey var mı?
<laughs>
İşlenmemiş odun veyahut da işlenmiş odun.
İşlenmiş odun kanka chest'te olması gerek bayağı bir 64'lükten fazla.
Ha, o zaman ben dur. Şunları da alayım.
Ya bana ne sor?
Ya arkadaşlar şunlar bize çok lazım olacak.
Ya bize lazım olan şey kömür olacak.
Neden? Aşağı oğlum dur lan. Oğlum kömürü ben buldum zaten. Ama çok da değil yani, güvenmiyorum.
O yüzden diyorum ya. Arda bak daha girme kanka, daha girme. Ben burayı tamamlamadım daha.
Ya sikerim ama tövbe.
İşte arkadaşlar buradan böyle çıkamıyorsun.
Çıkamıyorsun ya, çıkamıyorsunuz falan. Orada biraz şu kurallara dikkat et.
Dur bak. Bak evi açtım kanka. Bak şimdi ne yapacağım.
Açtım. Yağmur geliyor, değil mi?
Gördün mü bak ne yaptım.
Ha.
Abiniz king.
Açtım ve kapattım.
Dışarıdan.
Evet.
Hayır. Git bakayım dışarı bak. Bak kafamız değiyor mu arkadaşlar? Değmiyor.
Evet.
Evet.
Tamam Arda çık çık, ne oldu?
Oha. Kardeşim bize cobblestone stone lazım. Kırılmış olmasın. Ben kırılmış sevmem. Şunlardan olsun yani.
Kırılmışsa bana ne, nelerden?
Şu yerdekilerden. Ben hatta kömürü çok bulunca direkt kardeşim yer ondan yapacağız. Çatıya da çıkacağız.
Çatı katı da yapalım bir.
Kardeşim çatıya teras yapacağız. Ya teras dediğim. İşte orada yaparız, kalkarız.
<laughs>
Yaparız. Benim bir videomda vardı.
Hayır yaparsın tamam, yapmazsın demiyorum. Söz verdin mi kanka yani yapacağız falan?
Anam kaçma.
Yapacağız diye bir söz verdin mi? Hayır. Vermediysen sözünü ver.
18 tane demir koydum. 4 tane şeyimi koydum.
Ya demirlerle bir işimiz yok, harcamayalım ama demir gerektiği zaman ne bileyim. Hani kendi ekmeğimizi yapmak.
Diamond bulursak.
Hayır alakası yok. Ne bileyim hani kendi bir şu ekmek yetiştirme işine bir girirsek.
Of. Şu anda var ya arkadaşlar. Sıçışlardayım. Evet. Sıçışlardayız. Kardeşim şey yapalım mı? Bak şuralar var ya. Şu. Hani şu. Lan.
Kanka sen dur ben yapacağım.
Oğlum bir dakika arkadaşlar ya. Hassaslık hangisi lan?
Sen TV işte şu. Kanka benim de hassaslığım bir anda şu olmuş. Vallahi hiç yok benim <laughs> hassaslığım.
Heh iyi anasını satayım şimdi.
Oha baksana kanka.
Ali şu anda koplarda sana bakmak istiyorum. Bakıyorum. Arkadaşlar bu arada çok değişik değişik şeylerimiz var. Benim var aslında.
Ya arkadaşlar onu yapmak için Arda bilgilendirme verdi mi çok merak ediyorum.
Neyi?
Şu karakter alma işini.
Ha, ben onu zaten vlogda söyleyeceğim. Ya,
Ya bir vlog olarak paylaşırsan seviniriz.
kanka ne yapıyorsun? Geçme önüme.
Arda buradan çıkılmıyor.
Bekle ben onu... Oğlum bir git lan bir.
Sen git.
Kıracağım, çık bir.
Çık çık çık. Bak elimde demir kılıç var. Ay demir demişim pardon.
<laughs> Demirden arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağız.
Demir arkadaşlar dediğim gibi kendimiz bir ekmek işine girersek.
Yine demirle ihtiyacımız yok.
Hayır ama hayır.
Kova.
Aynen demirle kova yapacağız. O yüzden
Burası ne kadar iğrenç olmuş lan.
Arda sen çık baban gelsin.
Gelir.
Sen git baban gelsin.
Bak
Arkadaşlar öncelikle buraya bunu koyalım.
benim gizli bölmelerim vardı.
Arda
Arkadaşlar ben Ali'den sonra yani şuraları bir düzeltirim. Hiç kusura bakmayın. Al sıçtın sıçtın.
<laughs>
Arkadaşlar video çekiyoruz.
<laughs> Sıçtım var.
Video. Video. Ağzımıza sıçtınız amına koyayım. <laughs> Önümüzde köpek.
Köpek bok.
Kanka dışarı bir şey koydum.
<laughs>
Aman tanrım. Zombi geliyor. Gel lan. Şurada bana arkacılık yap.
Adam sen gel.
Dur lan.
Arkadaşlar hiç arkadaşlık yapacak havada değilim. Bunu belirteyim.
Adam team.
Ana evine girdi.
Kanka ölüyorum.
Lan ne ölüyorsun? Benim canım senden daha az ya. Velet ya.
Kanka chest'e koyduğum bir şeyler onu ye. Arkadaşlar bu arada var ya. Kanka yukarıdaki chest'i aşağıya taşıma.
Yo ben kendime aşağı, ay kendime demişim, aşağıya chest yaptım. Hiç taşımam.
Kaç tane? Tamam kardeşim, bir tane bir yere madenler, bir yere de gereksizler. Ve kılıçlar işte neyse.
Gereksizler kılıçlara mı gidiyor?
Kardeşim bak şu küçük şeye kılıçları koy, tamam mı? Hatta buna madenleri koy. Aşağıdaki yere kırık işte neyse erzakları koy.
Tamam.
İşte onu ayarlarsın sen ya.
Dur bir. Ayarlıyorum şu anda. Sen ayarla.
Bana bir torç versene.
Sen ayarla. Kanka chest'te 11 tane şey var. Al ya.
Ne? Kanka kömür harcamayalım.
Velet, velet dileniyor. Kanka ne harcamayalım ne?
Bir tane versene kanka bana.
Ne?
İşte meşale chest'e koy.
Zaten 2 tane var. Arda. Aten tutan ben seni. Lan.
Şekeri. Pardon kanka, ben de kapıyı açtım. <laughs> Evine koydum.
Buraya bir bunu koyayım da kanka. Evimizin önü aydınlık olsun ya.
Ben seni.
Ben bir arkadaşlar hemen şarjıma bakayım. İyi tamam.
Tamam arkadaşlar, sen de hiçbir sıkıntı yok.
Ya yani şarjım az olsa bile şarj makinem var ya, hiç gitmeden.
Şimdi arkadaşlar biz bunları ne oldu?
Arda kanka bana bir izin verir misin? Karakterimi değiştirip geleceğim.
Değiştir gel. Acele et ama. Ben de değiştirebilirim.
Arda da pek yok ama.
Arkadaşlar benim.
Arkadaşlar zombi alayım mı? Ya da creeper var da boşver. Arkadaşlar arkasında diamond kılıcı olan bir karakterim var. Türk askeri de var. Iron Man var. Zombi var.
Arkadaşlar ben onları hiç girmiyorum. Ben direkt şey yaptım. Bu şey var ya, NDNG yok. Bat yok lan, neydi? Leaf Look Burak.